O durum da çok saçma ya.
Yani P U B G'de M dört de oynayabilirsin. Beryl'de, Ace'de ama işte Scar, ya Scar'la A K de oynanır ama birazcık onlar hadi biraz weak kalıyor ama oynanmıyor mu? Oynanıyor. O da oynanıyor. Bak aramızdaki binayı boş bıraktım.
Girsin kanka.
İki yelek var bu iki yan binanda.
Şu dolu. Bir de bizim şu benim arkam dolu.
Kanka ben fullüm. Oynayabilirim. Vur dediğin yere vurabilirim direkt.
Crossluyor ya. Burada vardı bir tane. Normal. Markım bir tane.
Benim bu burası var ha.
Bir dakika geleceğim. Kilitlendim. Markasana orada.
Bu binanın arka bahçesinde.
Beni tutuyor da kanka çocuğun bir tanesi. Çok iyi.
Öldü kanka bu.
Şu, şurası beni tutuyordu ya.
Geliyorum ben. Bana araya dışında güzel loot verdi. Ya karşı atladı galiba.
Neresi? Atlamadı o şey, drone gezdiriyor ya.
Cam sesi geldi. Sen mi kırdın? Ha, okey.
Markımda bir tanesi üç katlı.
Ben bir A R'ye bakıyorum kanka.
Ha. Acele yok ya. Şu karşıda birini öldürmüşüm, o lootlanabilir.
Kanka çok güzel loot çıktı be.
Drone gezdiriyor çocuk önümde tek kişi. Şuradan soldan karşıya geçilebilir bu arada ya. Şunları vurabiliriz.
Geliyorum.
Ama bir dakika dur. Soldan geçmeye çalışalım. Hop, hop, ee, buradan. İzliyor da izliyor çocuk. Pompalım var mı?
Var.
Ucu var burada pompalının.
Bu ne ya? Ha, karşıdan mı bakıyordu lan ben?
Aynen aynen.
Orada drone geziyor sandım, adam olduğunu düşünmedim.
Düşürdüm drone'u ya. Karşıya geçiyorum solda.
Geliyorum.
Knockout oldu çocuk. Ka- karşı oynayabiliriz. Arkadaşı rezeme koşacak. Koşuyorum üstüne. Bu binada. Hadi. Bir takım daha vardı.
Bunlar kesin bunlar amına koyayım.
Kanka bir küfür yedik ufak bir.
Olsun.
Ghostlar sanırım. Yine almak isterse sizin moderatörler.
Ghost mu bunlar?
Evet kanka. Böyle sağlam da küfür yedik. Yani öyle söyleyeyim ben.
Türkler mi?
Türkler kanka. Ben de küfürleri...
Ne dedi kanka?
Kanka eee, erkeklerde olmayan ama kadınlarda olan bir şey verdi bize. Ondan sonra ona vurdu. <laughs> Anlatabildim mi?
Kanka karşısı
Üç katlı var.
buraya oynuyor gibi oldu ama oynamadı. Karşıya geçiyorum ya.
Geldim.
Oh shit. Geç.
Kesiyor mu? Gördüm. La bir canım kaldı, heal'dayım.
Onun kaç canı kaldı kanka?
Kanka hiç bilmiyorum ya. yedi hasar ama bana mısın demedi.
Kanka onun canı kalmadı.
O zaman üst kat alt kat.
Ee, ça- şunun çatısında. Ama o çatıdan oraya atlarken düştü. Orada değil yani, başka biri bu. Öldü kanka.
Kanka cana bak.
Kank. Ya.
Nice.
Kank. A. A. Evet A.
Bir takım daha geliyor.
Bir şey oluyor mu?
Evet evet bir takım daha geldi.
Nerede? Nereden lan?
Geldi kes. Bilmiyorum kanka. Şu, şu, şurası bir tık daha. İki numara.
Gördüm, dur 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 dur.
Çok iyi. Bas kitini. Bir canı kaldı. Kit yoksa al, var bende. Kitteyim. Nice.
Hmm. Bir şey lazım mı?
Kanka D M R lazım. Onun haricinde çok iyiyim. Kit vereceğim sana.
Yamar. Burada çok eklenti var.
Bir sürü kitim var.
Kitim var benim. Var var. Ben fullüm şu an.
Ha, okey.
Sadece yelek kask full alırım o kadar.
Bunları da sen burada seviye üç birini öldürmüşsün. Onu lootlarız.
Ee, al.
Ee, gel lootla, onda vardır.
Var mı sende, al. Ben kaskı buldum.
Ben okeyim, ben okeyim.
Burada şey var, S K S. Take it brother.
M K on iki görürsen söyle.
Tamam.
Camın önündeki mi üç?
Burada West var iki. Evet, o senin o uçarken vurduğun ölüsü aşağıda çocuğun kendisi yok.
Yo, bende loot'u yukarıda. Sende o loot aşağıda mı?
Es ben ben buraya şey bıraktım. Mesela bıraktım. Bilmiyorum kanka onu ben bulamadım ya. Chick petleseler bıraktım.
Sniper oynayacağım ben ya. Kanka ben sniper.
Bayağı bir kitim oldu. İstersen söyle. Oynayalım bunları.
Bende de beş tane var.
Go go go.
Kanka bu loot şimdi sende aşağıda mıydı bu loot? Benim şu an lootladığım loot.
Ben de yok kanka onu ben bulamadım ya. A- aşağıda falan değildi o yukarıdaydı.
E üç level dedin.
Yukarıdaymış yani. üç level West vardı. Adamın ölüsü aşağıdaydı da ben o yüzden öyle dedim.
Ha tamam ben tamam.
Boost lazım mı? on yedi tane var.
Kanka fullum fullum. Bir şeyim düştü lan. Bir tek üç x lazım o kadar.
Okey. Koşmaca gaming oluyor bu herhalde.
Kanka I am very good you know. E bunlar çok güzel çatışıyor gel.
Aa, şey var, araba var orada.
Araba da var.
Geldim. Süper oldum.
üç x almadım mı? Yağız acele ettirdi alamadım. Ne yapayım arkadaşlar? Yani böyle bu çocuk.
Aa, aa.
Oh shit it.
Dün loot almıyorduk yine. <laughs>
Ben zaten loot yapmıyorum ki kanka bu oyunda. <laughs> Sadece koşuyorum. Adamların üstüne koşuyorum bütün gün ben bu oyunda. Millet deliriyor loot almaya. Özellikle YouTube'da.
Ha, loot her şey.
Sanki ta aşağıda değillerdi. Buralarda bir yerlerde gibiydi ha.
Bana da bir tık öyle geldi. Araba geliyor sağlı. Gördüm, indim.
Kanka çok free kill ya.
Oğlum nasıl ölmüyor lan? Durdu. bir H P. Ne dedim?
Öldü.
Yok geri kaç. Nice. Ben onun arabayı aldım.
Okey. Arabası zor değil mi ya?
Bulacağım ya bir araba daha. Sıkıntı yok.
Bulacağız onları.
Ama fena değil, oynatır bana.
O sarı evleri oynadı bunlar galiba burada ateş edenler ya.
Benim araba bir tık ağır.
Ben bir yakın geçtim. Ateş ederlerse vururuk. Ananın avradıymış. Ne oldu lan?
Ha? <laughs> Niye öyle taktın? Hayırdır?
Kanka bir şeyler yaşadım. İnşallah adam yoktur burada. Yok gibi duruyor. Yok.
Buradan daha adam geçer gibi geliyor bana ya bu yoldan. elli küsür kişiye live.
E duralım.
Yol da yol ha.
Yol geçen anı kanka.
Yol geçen hani. Anladın?
Allah. Abi gezebiliriz ya şu şu ikisi arasında. Bilemedim. Buradan bazen bir tutuyor kanka. Bu, bu demin öldürdüğümüz gibi on tane geçiyor.
Keşke lan. Düşünsene burada on tane geçiyor.
Kanka on tane geçiyor böyle bazen ya.
Kanka düşünsene on tane geçiyor.
Ama buradan değil de sanki bundan alttan daha çok geçerler gibi geldi bana. Çok alttan başlamış ya.
Gidelim oraya istiyorsan.
Şuralara bakalım, aynen aynen. Soldaki motor ikili mi? Bakar mısın?
Evet.
Tamam.
Burada.
Ben scoutlayacağım şimdi. You know dude.
Ee, şey var. Markım tarafı.
Tamam.
Ateş ediyorlar. Gazda kalacaklar. Sanırım aşağı kampanda sıkıyorlardı. Evet. Kanka benim araba...
Kanka o dağdakiler sıkıntı ya.
Kanka yapay oyuncuydu benim vurduğum da.
Dağdaki gerçektir. Ana orada fight dönüyor sanırım bir tık. Gideyim şu ikiye doğru.
Yapay gibi.
Dar bir tık kanka.
Kanka yapayları vur.
Yaparlar bende kanka.
Kanka çok iyi yapay vuruyorsun be.
Ya oğlum bu iş bizden sorulur ya. Yılların yapayıyız biz. O diğer yapayı bulamadım kanka. Onu sen yapsana.
Ben buldum kanka. Yaptım kanka. Burada araba var o markımda.
Hı. Bunu da üstü açıkta. Neyse drive by.
Aşağı bir tarafları.
Devam.
Buralar da güzel yerler ha.
Buralar Erangel'in en tatlı yerlerinden. Aa soldan araba gidiyor. Gelsene şurada iki numarada. Toros geliyor yeşil.
Okey. Yeşil infosu çok iyi kanka. Gördüm.
<laughs>
Yeşil. Yeşil. Gerçekten yeşil bu arada.
Kanka bu neymiş oğlum, burası neymiş ya?
Kanka benim arabama bir şeyler oldu ama adamların canı az. Sen de mi aynı yere çarptın?
Burası Allah'ım kim yaptıysa.
Durdular mı, gidiyorlar mı?
Gidiyorlar. Şuraya doğru sürdüler.
Ha. Kanka bak izle teki.
Te- tekerini aldım lan. Aa, başka bir takım sıkıyor oraya.
İndiler, ölüyorlar.
Takım
Ölmesinler. Kanka atom bombası attılar.
Z verdim bir tık yakına.
Arabam zortluyor, tepeye doğru sürüyorum.
Ben sürdüm diplerine. Seni bekleyeceğim buradan.
Uzaktan supportlayacağım ben seni.
Okey. Çok agresifleşmeyeceğim ya.
Genelde bunu yapan kişi backstep yiyor. Kanka adam aim'ini koymuş, arkadaşı çatışıyor, beni bekliyor sadece.
Dur döndüm sana ya. Smoke var mı?
Beni nakladı, diğer takımdan da birinin nakladı. Bende var evet, attım altıma doğru.
Sıkıntı yok ya, çıkarız oradan.
İnanılmaz ya. Arkadaşı çat bitirdi kanka. Beni vuran adam diğer tarafında binanın şu an.
Ağaç büyük ya.
Kanka kalın ağaç.
Bir tane daha smoke atacağım. Geriye çıkmak için. Buradan sonra bence geriye oynayalım.
Onlar buraya koşacağını sanmıyorum kanka.
Ha bence ne olacak biliyor musun?
Ama üstümüzden başkaları gelebilir.
Aynen. Arabaya bineceğim. Gelsene araba.
Ben de benim go. Evet. Ee, kanka şurayı,
Sal artık sal.
şu mantar var sanırım.
Evet. Aynen tam orası, tam orası. Sen fulle.
Mantarı vurabiliriz. Ben okeyim bu arada. Oynayabiliriz. Aa bana vurmuş lan.
Vurdu vurdu.
Fullleyemiyorum kanka şu an. Bandajım yok.
Tamam, sıkıntı yok ya. Oynarız buradan. Buraya durmuşlar ama bak. Önümüze fightlıyorlar.
Arkadan sıkacak o adamlara.
Yo burada burayı görmüyor, burayı görmüyor. Bekliyorum seni. Bitirdi, wipe'ladı.
Ben okeyim, geldim.
Şurada çocuk.
Yardımındayım. Arkandayım hemen.
Ee, Nade'in varsa bu çocuklara sızıyorum.
Var.
Smoke atıp rezleyecek sanırım. Dördüncü smoke attı, girdi içine.
Kanka peki smoke'a bir bomba atmadım mı şöyle?
Kanka biraz daha yaklaş.
Allah!
Garip bir smoke o.
Kanka attım.
Arkalandım ama bunları öldürem kanka. Yaktım.
Helal.
Kanka ölümüne yandı çocuklar. Şu arka evlerden sıktılar.
Kanka. Aman vermiyoruz.
Bu buraya kadar buraya bu kadar smoke atmasının tek bir sebebi var, bir takım daha var.
Kanka bence oraya o kadar smoke atmasının tek bir nedeni var. Keko.
Kanka öyle değil mi? Belki arkadaşını çok seviyordur ya. Yürü.
Kanka Keko ya bu.
Arka ne oluyor oğlum? Şu evler sıkıyor.
Ben şu an loot'tayım. Loot'a çöktüm. Loot'a çök. kırk altı üç level yelek var lazımsa.
Tamam. Ben okeyim okeyim. Şu arkayı tutacağım.
Oğlum.
Tutacak mısın?
Oraya oraya koşacak ya. Bir tık sağlam maç dönüyor.
Ben geldim o zaman. Dur gelmiyorum. Bir mermi nerede? Kanka şu an an itibariyle geliyorum.
Okay.
Nereye diyorsun sen vuralım?
Valla buralar gelecek. İllaki. İki takım fightlıyordu. Araba sürüyor birisi. Buggy sürüyor bana doğru. Aynen iki kişi buraya buggy sürüyor.
Geldim sana doğru. Canım da yok.
Durdu şuraya. Devam ediyor.
Evlere kafa atacaklar büyük ihtimalle.
Diğer adamlara gidiyor. Bir şeyler yapıyor da çocuk. Çok rahat darlarız ya.
Bir tur da oradan sprey yesin.
Neyse et sanırım. Oğlum düşmüyorlar kanka.
Kanka ölmüyor çocuk. Bunlar compound'tu değil mi az önceki?
Aynen evdeler. Onlar da çıkacaklar.
Ha, onlar duruyor mu hala?
Aynen duruyor.
Onları vuralım ya. Onlara tilt oldum ben.
Okey. Sniper var bir tanesinde.
Zaspan mı Zapsan mı kanka? Bende de var kanka.
Şurada e, set üç var bu arada. Var mı senin airdrop'un?
Set üçüm yok kanka.
Alınabilir oradaki drop bu arada.
E, al kanka.
Ama arabayla. Bak şurada.
Al kanka.
Alınmadı. Al, tamam beni şu evleri crosslasana.
Al kanka. Kanka o evler galiba var.
Al. Var var. Onlar bana sıkarken sen tek atıyorsun. Plan bu.
Oraya tek atıyorum. Compound'da bana tek atıyor.
Öyle bir şey yok. Görmüyor zaten çok ya.
Kanka o evler bakıyor. Kıçına bir tane vurdum.
Geliyorum. Şunları vuralım. İki.
Kimleri vuralım?
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Herkes pozisyon tutuyor alanın ortasında. Yani çünkü kanka böyle.
Niye böyle kanka? Ranked'a mı girdik?
Millet artık kafayı yemiş yani.
Hazırım ben.
Allah açık çıkmadı hala.
Kim vuruyoruz şimdi?
Anlamadım. O compound.
Compound mı? Tarlada adam yok. Bir drop daha attı kanka.
Onu nereye attı? Aa onlar şey uçak mı daha çağırmışlar?
Şurada falan.
Aa şu markında adam var. Tam senlik bu. Sıkmadım, seni bekliyorum. Oynuyorum. Onlar compound ya. Kulağımı sıyırdı lan mermi.
Aa!
Sabahtan beri adım adım. Kanka biraz arkandayım ha.
Sıkıntı yok, bir tanesi önümde.
Bir de arka, arka tarafında bana sıkıyor.
Ne atladım? S L. Tam şu markımda bir neydi ölür.
Attım.
Bekledim seni.
Solunu tutuyorum Kaya. Sağından bakacak.
Öldü öldü.
Bravo. Sağ tarafa doğru oynadım ya. Şu evlere bakacağım.
Oyun ya oraya da go.
Kimdi o bana sıkan? Nerede o bana elleyen arkadan? Piklemiyorlar. Öne doğru oynayabiliriz şu bombaların C dördün patladığı yere.
Geldim.
Soldalardı.
Kanka bize araba lazım olacak ya sonraki circle. Şuraya yoksa çok açıkta kalacağız bu tarafta. Oraya doğru oyun yaparsak araba çekeyim. Çok garip bir circle attı.
Yani kafana göre. Kanka şu an çok iyi circle.
Kanka bu iyi gibi görünen ama kötü o
Şurada çok adam var bir tarafında.
circle kalp kırar.
Hatta şurada da varlar. C dörtle altı kill mi aldı adam? Harbiden öyle bir şey mi oldu az önce? C dördün patladığını duydum da kill feed'e bakmadım. Kanka?
Eğer kanka o ekstra bir şey ya eğer öyle bir şey olduysa.
Kanka öyle bir şey varsa ben kapatırım giderim bu arada. O kötü değil miydi o arabaya?
Kanka diğerinin benzini yok desem.
Ha.
Aa, şu an için gerek yok ya.
İstiyorsan...
Azıcık daha oynayalım. Şurada oynayabiliyoruz. Buralarda. Şurayı vuralım. Bir circle orada. Ondan sonraki circle'a bakarız.
Kanka zaten on üç kişi kaldı. Az önce yirmi beş kişi vardı. Adam gerçekten galiba altı kişi öldürdü. Oyun bitti kanka.
Kanka ben kayıyorum aşağıya.
Galiba kendi arkadaşıyla kendiyle birlikte herkes birlikte patlattı adam.
Aa, araba varmış desene oğlum.
Kanka araba var.
Vallahi burada bir takım olabilir ya. Ama bilmiyorum. Çok yılanlıyorlar.
Tarladan araba gidiyor.
Yaptım ona vuruşunu. Ne oluyor lan ona? Arkadaşım eziyordu lan çocuğu. Yazık.
Ay.
Kanka. Bunları turnuvalarda verse ya.
Kanka senin de aklına o şey turnuvası geldi mi? Necati'nin bağırdığı kafa atıyoruz.
Miramar mı kanka?
Yok şey şu şuraya bir kafa atmıştık.
Hangisi lan o?
Benim ilk sizinle oynadığım maç.
Kanka ateş altındayım.
Bo- Boş Borus kanka. Bosporus.
Ateş altındayım kanka.
Göremiyorum kanka orayı. Nice shot.
Kanka ben görüyorum.
Arka mı?
Teşekkürler.
Arka mı ön mü nak?
Ön. Önüm, arkam, sağım, solum, sobek, kınık.
Tamam o koşacak adam. Ha, arkaya bakmaktan oyun oynayamadım ya.
Şurada ya.
Koşmaya başlarsa söylesene.
Kanka yanındaydı zaten arkadaşı.
Rezleyebil... Ha. Ha bir sonraki sayıp ölecek onlar.
Biz böyle mi oynayacağız peki?
Kanka başka türlü oynanmıyor ki.
Tamam kanka. Sonra bana lagaluga yapıyorsun. Yok daha hızlı, daha yavaş falan.
Hayır. Şimdi oyun yapsan kanka şu iki compound evde çıkmıyor ki.
Kanka yaklaşık yirmi dakikadır dokuz kilim var.
Tamam şimdi on beş.
Biz burada durursak kanka ben bu maçı on kill'le bitireceğim.
Ha, tamam şey yapalım, oyunu yapalım.
Artık çok geç kanka. Herkes öldü zaten kanka.
Safe'i vermeseydi agresif yapardık. Bak şurada markımda.
Safe'le bizim ne işimiz var kanka, ben safe'e bakmıyorum. Hala koşuyor. Farkında.
Buraya kafa geliyor sanırım onlardan.
Aşağı smoke ne alaka? Bunu sen mi attın?
Yok ben atmadım. Nerede? O ne lan? Lütfen çarptılar. Ne oldu bir tane şurada?
Adamlar oraya kadar koşabildi.
Nereye koştu?
Kampanda koştular kanka, ben düştüm.
O ne?
Önümde de adamlar durdu şurada. Markıma da adamlar durdu. Tam markımda samanın arkasında adam var. Ama ağacı aldım önüme.
Yani yeleğim sıfır, kaskım yarım.
Şu arkadaki çocuk da vardı. Buraya bakı geldi. Şuraya oynadı. Sollu şey alacağım, açı alacağım. Bu maç ısınma kanka. Bu maçtan sonraki maçlar patlıyoruz. Marka çocuk. Soldan bir diye de beni kesiyor ya. Biliyor beni. Bir tık düştüm geri kanka. O pozisyon sıkıntılı.
Yeleğim yok, ben yattım, yapacak bir şey yok.
O arkadaki şeyde vardı sanırım West ya.
Nerede ki arkadaki?
Şu ağacın oradaydı. Smoke değil mi? Böyle bir çözebilsek.
Bir miktar vurdum.
Geldim kanka.
Koşuyor hala aynı yerden.
O, onu saldım ya. Nice shot.
Tamam.
Şunlar önemli ya. Şunları çözdük mü bitti.
Zaten iki ve iki kanka.
Kanka. Birini akladım. Koşalım ya.
Sağdan oynuyorum, açı alıyorum. Önümde.
Hitledim. Evet.
G G. Repsu kanka.
Evet kanka. Isındık. Isındık mı ısınmadık mı? Doğru söyle.
Isınmadım kanka, soğudum.
Kanka şimdi ısıtırız. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen aşağıdaki pubg nokta com linkinden oradan desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. G G. Hoşçakalın. Kanka yirmi beş, yirmi beş attık da.